Annem al. Al annem al. Al annem al. Al bu senin. Al. Efe. Anneciğim gel gel. Gel anneciğim gel, bir şey diyeceğim sana. İçli köfte istemiştin. Yemeğini koydum. Yanına ama abur cubur bir şey koyacağım ya, ne koyacağımı bilemedim bak. Hüperi ister misin? Hüperi istemiyorsun. Peki yoğurdu ister misin çilekli?
No.
Çilekli yoğurdu da istemiyorsun. O zaman doğru karar verdim. Ben sana süt burger koydum. Puding mi? Oğlum süt burger.
Tamam. Süt
Emir, Efe bunu istiyor ya Efe.
Tamam onu ver bana, başka bir şey verirsin.
Al.
O olur olsun.
Ama o zaman bunu Efe. Tamam al anneciğim al. Tamam hangisini istiyorsan onu al. Al. Al tamam al. Ama ya onu döker ya. Bak böyle anneciğim. Heh, bak aç içini. Emir aç içini. Heh, al.
Ben de bunu yiyeceğim.
Neyi annem? Sen de onu mu? Tamam annem sen de onu ye o zaman. Koy onu oraya. Heh, al. Ama Emir hep döküyorsun annem. Hadi ye bakayım.
Anne ben polislerle gizli göreve çıkıyorum.
Efe aldı süt burgeri gidiyor. <laughs> Bak bak bak, sevdi mi acaba? Güzel mi anneciğim?
Anne ben polislerle gizli göreve gidiyorum.
Efe sana bir şey diyeceğim. Emir aldı süt burgeri gitti de. Sen bununla yani bu aparatif olmaz ki. Bari şu yoğurdu da al yanına. Ha? Efe şunu da alsan yanına. Tamam o zaman saat 3 5'e doğru tekrar bir şeyler atıştırırız, tamam mı Efe? Yemeğini de gel al hadi. Hadi yemeğini. Ama silahını önce odana bırak. Silahını odana bırak. Odana bırak, aferin. Silahların neredeydi? Heh. Oo, burada bir sürü silah mı var?
Dur bir dakika.
Koy onları.
Şunu çıkartayım.
Ne orası?
Dur bunun şeyini çıkar.
Susturucu muymuş orası?
Niye çıkmıyor?
Çevireyim mi ben? İster misin ben çevireyim mi? Tut sen alt tarafı tut.
Çevirsene.
Tamam. Emir de geldi.
Burada şey.
Yiyor musun anneciğim? Emir yiyor herhalde.
Anne bunun şeyi de var.
Ne annem? Ha diğer aparatı mı?
Bu normal ateş ediyor. Bu da artık ateş.
Efe bir ara buraları toplayalım mı bak? Çok dağılmış.
Bu kadar silahım var benim. Ekipman.
Tamam hadi sen şimdi çabuk dediğimi yap.
Polisler. Ay bunu bırakmadım.
Hemen onu koy oraya. Koy koy koy. Aferin. Hemen şimdi. Hayır hayır, nereye nereye nereye? Aparatifi almadın. Bak orada.
Aparatif ne lan?
Aparatif böyle yemekten sonra yenen. Hayır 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 hayır, Emir'i almadın. Emir'i de al. Evet çıkıyorsunuz. Çabuk içeri. Uf Efe, ellerinin halini göster bakayım. Çabuk banyoya koş hemen. Hemen koş. Böyle deney olmaz ki. Boyalar böyle kullanılmamalı. Bu ne ya? Çok çirkin bir şey oldu.
Sen hiç gökkuşağı gördün mü?
Gördüm ama dışarıda.
Evde yapmak ister misin?
Evet.
Göstereyim mi nasıl yapacağımızı? Gel bak, aynı bundan yap.
Tamam.
Şimdi tam olarak bundan yapacağız. Sen istediğin renkleri seçeceksin. Ben istediğim renkleri seçeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman gidip boyalarımızı seçelim. Yürü koş bakalım. Sol. Sol. Odanı Efe, odanı toplamamışsın. Aa, teyze uyuyor. Sessiz ol, boyaları alalım gel. Boyaları al anneciğim. Al bakalım boyaları. Bu boyaları da aldım.
Çekil
Tamam, al peçete bulacağım. Sen koş içeriye, ben geliyorum. Peçete, bir de bize bardak lazım ama dur bardağı sonra getireyim. Efe, suyu beraber almamız lazım. Bize 4 bardak su gerekiyor. Yürü bakalım.
Ben giderim.
Yürü. 1, 2, 3, 4.
Bir gelebilir miyim? Anne, olur mu?
Tamamdır. Efendim anneciğim. Anneciğim o biberon bu olur mu? Bize bardak lazım.
Tamam, o zaman ben giderim.
<laughs> Efe, o kardeşinin biberonu. Şimdi bakalım. Yeter. Birinciyi verdin. İkinciyi doldur. Yeter.
Hepsi biraz farklı.
Üçüncü.
Yo,
Yeter. Bir tane daha.
bir tane. Dört. Sonra bitiyor.
Bu da yeter.
Tamam. Hadi gidelim boyamaya.
4 bardağımız hazır. Hadi gidelim. Hadi yürü yürü. Kendine yırt bakalım.
Yırttım.
Ama sanki ince oldu o biraz. 2 tane mi yese?
Yo, daha deminki gibiydi.
O da öyle mi? Bana da bir tane yırt. Tamam. Ben de benim.
Seninki biraz küçük mü oldu?
Yo. Şimdi önce renklerini seç.
Sen onlardan kullan.
5 renk seçeceksin. Seç bakalım.
Tamam.
Hadi. 1, 2, 2, 3, 4, 5.
Evet. <laughs>
Sen 5 taneyi seçtin.
Aa, bir de hayır, ortaya şey.
5 tane. Hayır, 5 tane. Şimdi bana veriyorsun. Anne, mızıkçılık yapma. Getir bakalım bana.
Hayır şey.
Bunları mı seçtin? Ver bakalım bana, ben seçeceğim.
Oradan ne alsana?
Hayır ama buradan seçmek istiyorum ben.
O şey.
Aa Efe, mızıkçılık yapıyorsun. Bu 1.
Ay, yanlış ya şey.
Bu 2.
Ortaya yap bunu.
Bu 3. Hayır, daha seçmedim. 5 tane seçeceğim. Bu 3. Buradan seçeceğim ben.
<laughs> Bak dedim ben sana.
Bakalım.
Dedim mi?
Bu 4.
Başka ne seçsem?
O da sarıyı seç.
Evet, bu da 5 olsun. Ben de bu renkleri seçtim. Şimdi sırayla boyuyoruz, tamam mı?
Ben boyayacağım.
Başla bakalım. Bak şimdi anneciğim çizdim. Burayı kahverengi boyayacağım. Burayı turuncu, burayı kırmızı, burayı yeşil, burayı da mavi. Tamam mı? Başla bakalım. Ben de Ne oldu?
Aa, Allah.
Ben de kendiminkileri boyayacağım şimdi.
Kalem düştü.
Bakalım. Başlıyorum. Ben de önce pembe boyayacağım.
Sen zaten rengin pembe.
Efendim?
Sen zaten pembe, senin üstün de pembe.
Evet. Nasıl gidiyor?
Benimki iyi gidiyor.
Benimki de
Seninki ama daha renkli renkler. Benimki koyu.
pembe. Benim pembe bitti. Şimdi pembenin kapağını kapatalım.
Keşke sihirli kalemlerimiz olsaydı.
Pembeyle işim bitti. Şimdi yeşilde sıra.
Ama sen ne ara bitiriyorsun da ben bitiremiyorum.
Yavaş yavaş yap, bir şey olmaz, bitecek. Merak etme. Benim yeşil de bitti. Senin kahverengi bitti mi?
Hayır. Yavaş.
Olsun, biter, merak etme. Yavaş yavaş yapalım. Şimdi benim diğer tarafım da var zaten. Mora geçti.
Aa, aa.
Oralar boyansın annem, önemli değil. Hadi bitmiş hali.
Benimkinin içini geçti.
Sonda mısın sen de? Hadi bitir bakalım.
Ana yırtıldı.
Bir şey olmaz. O kadardan bir şey olmaz. Ben iki bardağımı alıyorum. Sen alma daha, dur. Ben aldım koydum şimdi. Kağıdım da burada. Tamam, seni bekliyorum.
Tamam bekle benden. Belki bir saate gir.
Gibi. Bardakları koy bakalım. Benimki gibi. Evet.
Ama seninki bir tanesi az, bir tanesi çok.
Evet, diğerinde. Şimdi Efe kıvırıyorsun böyle.
Baba sen kıvırsana ya. Ben kıvıramıyorum.
Ver bakalım.
Başka değil.
Al bakalım.
Hı.
Şimdi bir ucunu bir tarafa, diğer ucunu diğer tarafa, tamam mı?
Aldım.
Sok bakalım.
Bırakalım.
Evet, sok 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 sok. Bırak bakalım şimdi.
Hani olmadı.
Bekle bakalım. Şimdi. Bizim boyalar içine aktı. Niye?
<laughs>
Daha da mı yakınlaştırsak? Dur bekle bakalım.
Evet.
Ha.
Ama çok güzel bir şey başarabildik.
Efe baksana, boyalarımız aktı içine.
Evet, çay gibi oldu bu.
Ama seninki niye olmadı? Hah, oluyor oluyor.
Seninkini de mi?
Ha, oluyor oluyor oluyor. Bak.
Ah, bu da oluyor, bu da oluyor, bu da oluyor.
O da oradan da oluyor mu? Dur bir de benimkini de deneyelim. Seninkinin bitmiş halini gösterelim sonra. Bakalım. Benimkine. Ya benimki olmadı ya. Sinirlendin değil mi? Kandırıldık. Bu Ne? Efe ya, Efe olmadı değil ya. Oldu aslında anne.
O zaman biraz bunun içine.
Hayır, boyadı koymaman lazım annem.
Tak. Olmadı.
Bakalım benimki olmadı gerçekten.
Şirin sen noob olabilir misin?
Bak şuradan. Bak şuradan açayım gene.
Çıkartayım mı?
Hayır hayır. Hani benimki de olmak üzere.
Olmuş. Seninki çay gibi oldu.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Benimki
Neden olduğunu biliyorum ben. Ben sana dedim başında daha kalın yapmamız gerekiyor diye. İnce yaptık diye böyle oldu. Bence. Ne dersin?
adamlarınki de öyleydi.
Ha?
Adamlarınki de öyleydi zaten.
Olabilir. Seninkini çıkarıp bakacağız şimdi. Yapmışsın ya hani. Nereye çıkarsak? Buraya çıkarsak boyanır mı acaba ya?
Burayı şuraya.
Nereye? Tamam.
Oraya, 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 oraya.
Efe yok, bu baksana çok kötü. Çıkartmaya gerek yok bunu anneciğim.
Koysana.
Hayır hayır.
Koy koy bir koy bir koy.
Bir de benimkine bakayım.
Seninki <laughs> daha fena oldu.
Benimki daha da fena. Of. Ama neyse, benimkinde gene baksana gökkuşağı renkleri var Efe. Efe ne yaptın? Ne yaptın anneciğim?
İçine içine. İçine içine.
Ya çirkin bir şey yaptın. Seninki teyzene bunu kola diye mi tattırsak?
Tattırsak zehirlenir.
<laughs> Tabii ki tattıramayız.
Bende mor yoktu. Mor nasıl oldu? Mor oldu. Elim mor.
Üf, Efe çok çirkin bir şey oldu ya. Annem bir daha yapmayalım bunu.